Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Oyuna girdim ve bir görev tamamladığım için özel görev 150 ruh ve bir paket verdi. Şimdi bunu açacağız. İnşallah diamond çıkar abi. Hadi bir diamond çıkması dileğiyle. Anasını satayım ya. Oha, bize 150 ruh vermiş. Oha. Çok güzel hacı. Çok güzel. Şimdi paketler 2 güne mi bitiyor abi? Galiba paketler 2 güne bitiyor. O zaman oğlum ben de hayatımda hiç abi. Bak bundan açtım. Ben Mortal Kombat 11 paketten açtım. Ama abi hayatımda hiç bundan açmadım. Bunu çok merak ediyorum. İnşallah abi güzel bir karakter verir. Güzel bir karakter verir diye umuyorum. Açacağım. Açacağım ya. Şimdi Martial Artist de çok şey olabiliyor ya. Kabal mı? Jade mi? Kabal, Jade, Raiden. Yok ya, atacağım abi. Kendime güveniyorum. İnşallah geri zekalı gibi bu ruhları harcamamışımdır. Yoksa cidden ağlarım. Oğlum inşallah bak. İnşallah bir diamond ver. Lütfen bir diamond ver. Çok ihtiyacım var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah Cold War Sub-Zero verir. Amin.